Burak Bey merhaba.
Merhaba, bir şey değil. Hiç şaka yapmayın, gerçeği söyleyin lütfen.
Yok, şaka yapmayacağım. Gerçeği söyleyeceğim direkt. Maalesef olumsuz.
Hadi ya. Üzülürüm.
Ne yapalım? İkinci başvuru yapalım mı hemen?
Üzülürüm bak, şaka yapın ne olur ya.
Maalesef şaka yapmıyoruz. Ee, Bartu Bey dedi ki kız arkadaşı oradaymış. Tekrar başvuru yapmak isteyecek dedi. Ben de o yüzden aradım sizi.
Hı, yapalım o zaman ya. Gerçek mi? Doğru söyleyin ya.
<laughs> Yok, şaka yaptık. Vizeyi aldık. Hayırlı olsun.
Ya ah. Allah'ım, Allah'ım çok mutluyum ya. Çok teşekkür ederim ya. Of, rüyamda gördüm bu gece. Anneme söyledim. Ya rüyamda beyaz kuşlar uçuyordu. Yemin ederim şey bekliyordum yani adamınızı.
Hangi okulu sizinki?
Ya şu an unuttum adını bile okulun ya.
Australian Institute of Language, A I L okulu.
Ya çok... Kaç aylık vizem peki?
yedi sekiz ay falan vermişler. altı ay okulu için.
Ya çok teşekkür ederim. Ağlayacağım gerçekten. Çok sağ olun ya. Of, çok mutlu oldum.
Ofisimize baklavaya bekliyoruz Burak Bey.
Geleceğim tabii ki geleceğim en kısa zamanda. Çok mutluyum.
Tamamdır.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun tekrar. Kapatıyorum şimdi. Siz bir sakinleşin. Sonra tekrar görüşürüz.
Sağ olun. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.